Burada birincilik, ikincilik, üçüncülük olacak. Önde büyük bir mücadele var. Evet, üçlü taylarda final yapılıyor şu anda.
Her an bozabilir.
İşte hemen
Sıkıştı her an bozabilir bak. Tabii bu beygir kuyruk sallama başladı.
Ahmet bir bozuk, Kırıklamadan bir bozuk, Mustafa Tepekule bir bozuk, Ali iki bozuk oldu.
Beygir kuyruk sallama başladı. Bir iki bozacak. Güç yetmiyor çünkü.
Şu anda yarışı Tayfun Karataş önde götürüyor. Pisti boşaltalım. Ahmet iki oldu.
Tamam.
Ey yavrum ata bak. Maşallah.
Evet, hakemlerden gelen.